Bak buradan size sesleniyorum. Scary Teacher, gizemli dondurmacı, katil öğretmen Baldi. Beni öldürebilirsiniz. Ama asla beni küçültemezsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün çok beklediğiniz korku videosu ile karşınızdayım. Bugünkü korku videomuzda Scary Teacher ile WhatsApp'tan konuşacağız. Biliyorsunuz ki 2 gün önce onun oyununu oynamıştım ve beni gece 3'te rahatsız etti. Abi ben senin oyununu oynadım diye beni neden gece arıyorsun? Ya arkadaşlar gece laneti diye bir şey var. Ya geceleri bir oyun oynarsak bazı oyunlarda bizi oyunun yetkilileri arıyor. Yani gece 3'te bir sıkıntı mı var ya? Ben anlayamadım arkadaşlar. Bakın 2'de oynasak bir şey olmuyor. Saat 1'de oynasak bir şey olmuyor. Gece 4'te oynasak bir şey olmuyor. Yani bir tek gece 3'te bir şey oluyor. Ya niye böyle ben hala anlamadım. Anlamış değilim. Ya bugün bunun hakkında konuşacağız. Ben gerçekten bu Scary Teacher'a çok sinirliyim arkadaşlar. Geçen videoyu izleyenler zaten neden sinirli olduğumu bilirler. Kadın beni evde yakaladı, boğazımdan falan tuttu. Ya seni sevmiyorum Scary Teacher. Ve yorumlara herkes Scary Teacher veya deli öğretmen yazsın. Bunları yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Ve bu videoyu sizlerden like patlaması bekliyorum. Bakın arkadaşlar o kadar sizler için gece gece video çekiyorum. Kendi hayatımı tehlikeye atıyorum. Siz de bu videolara lütfen like atın ki çok like gelirse ben o videonun sevildiğini, ilgi gördüğünü fark ederim. Ve videoların devamını kesinlikle çekerim. Ama az like gelince devamını çekesim gelmiyor. O yüzden like atın, ben de devamını çekeyim. Ve siz az beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda WhatsApp'ımı açtım. Ve Scary Teacher tamı tamına 4 dakika önce aktifmiş. Bu arada saat şu anda akşam 10.30 ve ben bununla 10.30'da mesajlaşacağım. Hadi bakalım. Ne diyelim öncelikle? Selam. Yok, merhaba diyelim. Selam demeyi pek fazla sevmem. Genelde merhaba demeyi tercih ederim. Evet arkadaşlar merhabamızı dedik. Şu anda bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Her zamanki gibi bekliyoruz. Beklemek zaten bizim işimiz ya. Hep bekleriz biz. Ya bizi hep bekletirler arkadaşlar. Ya bir kere de onlar beni beklesin. Hep ben onları bekliyorum ya. İşte aha gördü. Hemen bu sefer hızlı gördü. Benden mesaj mı bekliyordun deli kadın? Var ya ben bundan sonra buna deli kadın diyeceğim. Deli öğretmen demeyeceğim. Deli kadın. Deli kadınsın sen. Deli kadın. Delikanlı. <laughs> Evet. Sana çok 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 kızgınım. <laughs> Bir söyleyemedim. Bir söyleyemedim ya. Sana çok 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 daha var ya, bunu uzatırım da uzatırım. Bu bitmez. Çok kızgınım çünkü. Ne kadar çok kızgınım anlatamam. Anlatamam, anlatamam. Oh, sana çok kızgınım. Artık bir söyleyeyim şunu ya. <laughs> Gönderdim. <laughs> Sana çok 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 kızgınım. Sana sinirliyim kadın. Kadın. Sana sinirliyim. Evet, bakalım şu anda ne yazacak arkadaşlar. Ya mesajlarımı hızlı görmeni istiyorum Scary Teacher. Ya bak böyle yavaş görüyorsun, sinirleniyorum sana. Seni zaten sevmiyorum. Bak beni bir daha sinirlendiriyorsun. Aha gördün. Hızlı ol ya kadın. <laughs> Benimle ilgilenmeni istiyorum. Ben sana kızgınım. Nedenmiş o? Bu bana niye kızgın? Ben sana kızgınım asıl.
Ya arkadaşlar bunun oyununu gece oynadın diye sen beni niye arıyorsun? Siz hiç gece 3'te bunun oyununu oynadınız mı? Size böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Neden hep böyle şeyler beni buluyor? Siz de gördünüz arkadaşlar, oyun oynuyordum bir anda beni aradı. Abi bak çok garip değil mi sizce de? Bak beni arıyorsun, tamam ararsın anlarım. Ama ben seni kaydetmedim. Nasıl bende Scary Teacher diye gözüküyorsun? Her şey çok saçma. Abi çok saçma ya. Yanımdasın ama dokunamıyorum. Sen kimsin gece benim oyunumu oynuyorsun? İyi de arkadaşlarım da gece oynadı. Onları aramadın. Beni neden arıyorsun? Ya arkadaşlar bakın, belki birçoğunuz gece 3'te bunun oyununu oynamışsınızdır. Denk gelmiştir. Mesela 2'de oynamaya başlamışsındır. 3'e kadar oynamaya devam etmişsinizdir. Sizi belki aramamıştır ama beni niye arıyor? Hep talihsizlikler beni buluyor ya. Ben onu anlamadım. Niye her şey beni buluyor ya? Tüm şeyler bana musallat oluyor. Çok kızgınım ben bu kadına o yüzden. Haksız mıyım arkadaşlar yani? Ya kızmakta haklı değil miyim? Yemin ediyorum biz de insanız ya. Hep bize niye bulaşıyorsun ki? Seni ben seçtim diyor. Neden ya? Bak beni çok sinirlendiriyorsun. Bak bir yazamadım. Beni çok sinirlendiriyorsun. Bu benim hoşuma gitmiyor. Bu benim hoşuma gitmiyor. Ya bak ben böyle eşitsizliği, adaletsizliği sevmem. Yani eşitliği severim ben. Madem diğer oyunu oynayan, yani diğer gece 3'te oynayanları aramıyorsun. Beni niye arıyorsun? Ben sana ne yaptım? Düzgünce uyaracaktım arayıp ama sen videonda neler söylemişsin bana, sen kaşındın. Bir dakika, ne alaka? Bu benim videomu mu izledi? Bir dakika. Ne videosu? Bak bilmemiş gibi yapıyorum arkadaşlar. Ne videosu? Abi bir dakika, bu bizim videomuzu mu izlemiş? Ben buna videoda kötü bir şey dedim mi? Kötü bir şey demedim ben buna videoda ya. Kötü bir şey dedim mi dedim mi? Aa arkadaşlar ben buna videoda sürekli şey diyordum ya. Deli kadın, sen delisin, seni sevmiyorum. Bu kadın erkeğe benziyor falan diyordum. Kesin var ya o yüzden. Beni insanlara kötülediğini biliyorum, deli kim diyor. Sen deli değil misin? Deli kim görmek ister misin diyor. Bir dakika, sen deli değil misin? Abi senin ismini deli koymuşlar. Deli öğretmen. Deli öğretmen koyduklarına göre sen delisindir. Yani bunu sadece ben söylemiyorum ki, herkes diyor. Bak yine herkes diyor. Yine sadece bana kızıyor. Deli ki bu. Bak diyor. Bakıyorum. Hadi bakıyorum, ne olacak? Baktım. Bak bu kaç oldu? Şu an yazıyor. Yaz bakalım deli öğretmen. Sen mi delisin ben mi deliyim? Sen deliysen ben zır deliyim. Evet şu anda yazıyor. Yaz bakalım. Şansını fazla zorluyorsun. <laughs> Arkadaşlar bakın bize ne diyor. Ulan benim arkamda 240 bin kişilik dev ailem var. Sen kimsin bize karışıyorsun lan? Biz dev orduyuz. Değil mi arkadaşlar? Ya bu kim ya? Bana karışıyor.
<laughs> Sen kimsin? Moruk. Arkadaşlar bu deli kadın bana neler diyor. Abi sen kimsin ya? Ya sen bana bir şey yapabileceğini mi sanıyorsun ya? <laughs> Güleyim de boşa gitmesin. <laughs> Ya beni tehdit etmeye çalışıyor bir de. O kadar emin olma diyor. Sen kimsin mesajıma yanıt verdi. O kadar emin olmayacakmışım. Niyeymiş? Abi video attı. Aa, bu videodaki Baldi lan. O Baldi'nin karşısındaki de hani oyuna başladığımız karakter değil mi? Bak ben kimim? Bu video nedir? Bu video da nedir? Bir dakika, videoyu açmayacağım ya. Bir sorayım önce ne olduğunu. İyi izle diyor. Neden? Ne videosu ki bu? Merak ettim şu an. Arkadaşlar sizce açayım mı videoyu? Baldi'nin ne işi var ki bunun evinde? Aa bu Scary Teacher'ın evi değil mi burası? Evet evet, onun evi. Scary Teacher'ın evine Baldi gelmiş. Abi yoksa bunlar birlik olup beni mi öldürecekler? Baldi bunun niye evinde? Ben yaklaşık 1,5-2 sene önce Baldi ile çok uğraşıyordum. Ama son zamanlarda Baldi ile hiç uğraşmadım. Boğazım da çok kurudu. Videoyu açmadan önce bir su içmeliyim. Bak şu an bir şey yazıyor. Evet, ne yazacak? Bekliyoruz. Neden dedim yani. İyi izle dedi ya. Bakalım şu an yazıyor. Önce bir yazsın. Neden olduğunu bir öğrenelim. Daha sonra videoyu açayım. Evet, haydi bakalım. Beni ve ekibimi tanıyacağın bir video. Aa, Baldi bunun ekibine mi katıldı? Ben videoyu hemen açmalıyım. Ben videoyu hemen açmalıyım. Sesini de açıyorum arkadaşlar. Hepiniz iyi dinleyin arkadaşlar. Bunlar yoksa ekibiyle birlikte beni mi öldürecek? Abi. Ya Burak açsam mı bu videoyu? Burak ne yap ya? Ya şu an bakın gece olmak üzere, saat 11'e gelmek üzere. Az sonra şurada uyuyacağım. Ya gece gece şimdi korkmak istemiyorum. Açsam mı açmasam mı? Açıyorum lan, tamam. Abi inşallah kötü bir şey gelmez başıma. Açıyorum arkadaşlar.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the
Aa, gizemli dondurmacı.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream.
Aa, Baldi'ye bakın. Arkadaşlar Baldi herhalde 1 dolara tuvalete girecek. Bakın gizemli dondurmacı bu. Oha, ekiplerine bak, gizemli dondurmacı. Baldi bir de Scary Teacher. Başka birileri var mı yoksa? Bakın arkadaşlar 1 dolar karşılığında tuvalete girecek. <laughs> Oha, altına sıçtı. Oha, tuvalete sıçtı. Aa, bu da o karakter Scary Teacher'dan kaçıyor. Aa, muz düşürdü yere. <laughs> Oha. Scary Teacher tuvaletin üstüne kafa üstü düştü. Ama bir dakika. Bunlar arkadaş mı Scary Teacher, Baldi, deli öğretmen?
Abi bunlar eğer ekipse var ya yer yerinden oynar. Ya siz ekip misiniz? Eğer bunlar ekipse gerçekten yer yerinden oynar. Söyleyeyim yani, baştan söyleyeyim bunu. Eğer bu üçlü ekip olursa biteriz biz, yemin ederim. Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Bu üçlü çok güçlü. Abi inşallah ekip değillerdir lan bunlar. Ne sandın diyor. Abi Baldi ile uğraşmak istemiyorum. Hele hele gizemli dondurmacıyla hiç uğraşmak istemiyorum. Çünkü daha önce yaklaşık 1,5 sene önce falan Baldi ile bir geçmişimiz oldu. Scary Teacher'la da yeni yeni geçmişimiz oldu. Ama ben bu gizemli dondurmacıyla hiç konuşmadım. Nasıl biri olduğunu bilmiyorum. Ondan aslında korkuyorum biraz. Bu gizemli dondurmacıyla da tanışsam, daha sonra bunların evine falan mı gitsem arkadaşlar? Sizce bunların evine gideyim mi arkadaşlar? Eğer gitmemi istiyorsanız bu videoya 3000 like falan atın. Ne sandın sen bittin diyor. Ya eğer bunlar ekip olursa ben biterim ya. Abi lütfen ekip olmayın siz. Ya ben çok korkuyorum. Tamam. Siz kazandınız. Pes ediyorum. Pes ediyorum ya. Ya arkadaşlar ben bunların ekibinden çok korkuyorum ya. Bunlar çok korkunç. Görmüyor musunuz ekibini? Ya gizemli dondurmacı, katil öğretmen Baldi, deli öğretmen Scary Teacher. Abi bunların ikisi öğretmen zaten. Abi bir de dondurmacı. Ya kafama dondurma falan atarsa ya of ya, bunlar çok güçlü. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Kafayı yiyeceğim. Aferin diyor. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Burak bir fikir bul. Burak bir fikir bul. Fikir gelmiyor aklıma. Adam olacaksın diyor. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Gerçekten şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Görüyorsunuz. Adam olacaksın hala yazıyor arkadaşlar. Yazmaya devam ediyor. Beni tehdit etmeye devam ediyor. Görüyorsunuz. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Gerçekten kafayı yiyeceğim şu an. Ne yazacak acaba? Ne yazacak? Abi hadi yaz bakalım. Bakalım ne yazacak? Çok İsterse kralın, ağan, paşan gelsin, hiç kimse seni öldürmemi engelleyemez. Ya arkadaşlar bana ne diyor? Kapat şunu. Ya ben gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Ben kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim en sonunda sizin yüzünüzden. Alın tamam kafayı yiyeyim. Öldürün beni ya. Öldürün ya. Bakın şunu size söylüyorum. Katil öğretmen Baldi, gizemli dondurmacı Scary Teacher. Beni öldürebilirsiniz ama asla beni küçültemezsiniz. Tamam mı lan? Gidin lan, görürsünüz lan. Sizinle uğraşmazsam lan.